Fena olmadı ibrikçi. Güzel yerleştirirsek gözüme pek fena gözükmedi.
Oldu canım. Ne var yerleşemeyecek? Bitti işte mis gibi.
Caferciğim, ben duvarları aslında kiremit rengi istiyordum ama bu da fena değil.
İstiyorsan kiremit rengi yaparım Cenap abi. İş mi? 2 günde boyarım.
Aman aman. Sabri Bey izin vermez öyle şeylere.
Cafer Efendi, Sabri Bey de kim oluyor ya? Ah, Aydın canımın içi, sen ne diyorsun?
Fena durmuyor vallahi Cenap abi.
Kalsın Sıtkı.
Kalsın abi.
Bakarız sıkılırsak. Bak, sen tuvalini şuraya koyarsın, ha?
Olur abi.
Burada yaparsın resimlerini pencerenin önünde.
Oldu canım. Ne var yerleşemeyecek?
Hı hı.
<laughs>
Masamızı da şuraya koyalım, ha?
Sen nasıl istersen Cenap abi.
Güzel, güzel. Şarabımızı da burada içeriz.
Bitti. Tamam işte canım. <laughs>
Sen de her şey oldu diyorsun be Cafer.
Sıtkı,
Efendim abi.
verdi mi Cafer kardeşimizin bahşişini?
Ay nasıl unuttum. Hemen şimdi veriyorum abi.
Aa, rica ederim. Ne acelesi var efendim?
Al Cafer al.
Bereket versin. Güle güle oturun.
Sağ ol. Sağ ol Cafer. Ne verdi?
50 mark.
Aa, az. 50 mark daha ver. Emekçi o, emekçi.
Verelim abi.
Sağ olun efendim. Güle güle oturun inşallah.
Oturacağız inşallah. Gerçi şimdilik oturacak pek bir şeyimiz yok ama bedestenden birkaç sandalye alırız değil mi Sıtkı?
Alırız Cenap abi.
Bitti. Ne olacak canım? Maksat gönüller bir olsun. Ah.
Sıtkı, görüyorsun değil mi?
Efendim abi.
Anadolu insanının felsefesi bu işte.
Evet abi, evet.
Sıtkı, bordo şarap mı açtın?
Bordo abi. Hem de 5 yıllık.
Güzel. Doldur bakalım, doldur bakalım artık içelim.
Ben izninizle gideyim Cenap abi. İçkiye falan başlamadan kayınpeder de bekliyor.
Peki canımın içi, Bilge'nin yanaklarından öp benim için. Günlerce başınızda kaldık, yorduk sizi.
Estağfurullah Cenap abi. Ne demek? Yine bekleriz. Seve seve.
Her şey için teşekkürler. Hakkınız ödenmez vallahi.
Hadi, hadi canımın içi. Bekletme kayınpederini, öpüyorum yanaklarında.
Ben de, ben de.
Söyleyeceğim. Sağ olun. <laughs>
Neydi adı?
Şükrü.
Hah. Şükrücüğümü öp. Tekrar, tekrar, tekrar hepimizin başı sağ olsun.
Teşekkür ederim.
O da pırlantadır. Sizden iyi olmasın vallahi.
Güle güle, güle güle canımın içi. Esenlikler.
Efendim ben de müsaadenizle.
Oo, dur Cafer Efendi, daha içeceğiz, daha içeceğiz şu bordodan.
Aman efendim ben anlamam.
Anlarsın, anlarsın. Sıtkı doldur.
Doldurayım abi.
Güzel, güzel.
Buyurun. Afiyet olsun.
Sağ olun efendim. Güle güle oturun inşallah.
Sağ ol. Oturacağız inşallah. Yahu İbrikçi, ben bu apartmanı sevdim.
Ben de abi.
Yahu bunların hepsi sıcak insanlar. Cafer.
Efendim buyurun.
O bize çarşaf getirecekti hani, neydi onun adı?
Cemil.
Hah, gelmedi neden?
Aa, gelemez efendim. Onun bir karısı var. Cadı cadı.
Caferciğim, kadınlar cadı olmaz. Onlar bizim her şeyimiz. Hepsi birbirinden güzel sevgililerimiz. Senin kayınpeder bakkal mıydı?
Marketi var efendim.
Hah, güzel, güzel. Açsın bize bir hesap. Cenap yanaklarından öpüyor dersin.
Başüstüne efendim.
Bize 3-4 tane şöyle 100 mumluk ampul versin.
Ha, ben de onu diyecektim Cenap abi. Karanlıkta kalmayalım.
Ha Cafer, içki var mı orada?
Var efendim. Her çeşit.
Tamam, güzel güzel. Bize şöyle peynir, yumuşak gravyer, tulum, kaşar, biraz çerez, tuzlu balık.
Başüstüne.
Bir tane de buzdolabı lazım Cenap abi.
Hüseyin bulur size bir tane elden düşme efendim. Hani bizim eskici.
Ha, sağ olsun, sağ olsun. Kayınpederine benden selam söyle, öp yanaklarından, tamam mı?
Tamam efendim. Ne şeref. <laughs>
Ha Cafer, bize gazete yollasın her sabah. Milliyet, Hürriyet, Sabah, Cumhuriyet, Yeni Yüzyıl, Radikal.
Anam 6 tane.
Ha Cafer, daha da fazla hepsinden yollasın.
Bu apartmanda kimse bir gazeteden fazla almaz da şaşırdım.
Cafer Bey kardeşim, Cafer Bey kardeşim, biz okuruz, biz okuruz. Seninle anlaşacağız. Hadi sağlığına.
Hoş geldiniz efendim.
Cafer.
Oo, mavilim. Ben sana mavilim. Eşi yok cihanda.
Babacığım.
Ha söyle.
Sağlığına babacığım, sağlığına.
Sağlığına koçum. Oo mavilim. Aşk yolu sahibim. Oo, oo.
Geçmiş olsun, güle güle.
İyi akşamlar buyurun.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Cafer.
Söyle canımın içi.
Ne dedin sen?
Canımın içi diyorum, ne var diyemez miyim?
İçki mi içtin sen?
Heh, içtim Cenap Beylerle. Bordoymuş. Ne var, içemez miyim? İnsanın parası olacak Gül, her gün bordo şarabı içecek. Oo mavilim. Ay.
Sus be, sapıttın mı? Üstümüze mi yürüteceksin domuzu akşam vakti?
Hadi yürüsün bakalım. Oo mavilim. Vatandaşa cartçut yok.
Şş, yavaş bağırma.
Bağırırım. Vatandaşa öyle cartçut yok. Oyarım vallahi.
Aman, katillere mi uğradın?
Uğradım. Tak tak. Sedatlarda. Yemekte. İç koçum dedi. İçmene bak. Oo mavili.
Sağlığına sağlığına.
Sağlığına koçum.
Aman.
İnsanın parası olacak. Her gün bordo içecek anasını satayım. Hey! Dağıtırım ulan. Bu gece bana kim laf söyleyecekmiş ha? Kapıcıysak adam değil miyiz lan? Çıksın ulan. Yakalarsam.
Delirme hadi be. İn aşağı çocuklara bak.
Tamam, okey. Okuyacak benim kızlarım. Almanca da öğrenecek, İngilizce de. Yes. Yakalarsam. All right. Goodbye.